Kaynağı belli olmayan bir listede Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin adının geçmesine toplumun ve siyasilerin tepkileri devam ediyor. Çirkin iftiraya bir tepki de MHP lideri Alparslan Türkeş'ten geldi.
Birlik ve beraberliğe ziyadesiyle muhtaç olduğumuz bu günlerde Susurluk olayı sebebiyle hazırlandığı söylenen bir liste, bu listede Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin adının geçmesini de ülkemizin istikrarı açısından fevkalade üzücü bulduk. Esefle karşılıyor ve kınıyoruz. Kınamamız bu uydurma listeyi hazırlayanlaradır. Şahsi malı olarak bir dikili ağacı dahi bulunmayan, kendini ilme ve ilmin yayılmasına adayan, memleketimizin manevi dinamiği olan Hoca Efendi'nin Avrupa'dan Yunanistan'a, Kanada'dan Yakutistan'a kadar olan çalışmaları her manada takdire şayandır. Böyle muhterem bir zatın nereden geldiği belli olmayan 58 kişilik bir listede isminin geçmesi veya eklenmesi izan sahiplerince hiçbir mana ifade etmeyecektir. Hoca Efendi Türk milletinin gönlünde hak ettiği tahtı kurmuştur. Hiçbir zan ve iftira onun bu durumunu sarsamaz. Türk manevi ve milli değerlerine büyük katkılarıyla ve kültür alanındaki büyük ve başarılı girişimleriyle şimdiden bütün milletimizin derin sevgi ve hürmetini kazanmıştır. Türkiye'nin hak ettiği huzur ortamına kavuşması için elinden gelen gayreti gösteren Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye yapılan bu çirkin yakıştırmanın gerisinde art niyet ve art niyetli kişilerin olduğu meydandadır.
TÜRKEŞ, Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi yaptığı hizmetlerden dolayı takdir etmeliyiz, üzmemeliyiz dedi ve Türkmenistan'ı gezerken yaşadıklarını anlattı.
Her okul açılışı, her üniversite kuruluşu hepimizi sevindiriyor. Ben geçenlerde Türkmenistan'ı da ziyaret etmiştim. Orada da bir üniversite ve 3 lise açılmış. Oralarda gezdim, gördüm, öğrencilerle konuştum, öğretmenlerle konuştum. Çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Yani Türkiye'yi her tarafa yayıyorlar. Türk kültürünü yayıyorlar. Bizim milli ve manevi değerlerimizi güçlendiriyorlar. Korumak için büyük faaliyet gösteriyorlar.
TÜRKEŞ listeyi kimlerin hazırladığı konusunda bir duyumunuz var mı sorusunu ise şu an bilmiyoruz ancak araştırıyoruz diye cevapladı.